Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak bu yıl 81 ilimizde sofralarımıza bereket, gönüllerimizde merhamet şiarıyla 81 ilimizde iftar sofraları kurduk. Kastamonu, Karabük, Zonguldak ve Bartın ilimizde her gün 1500 kişiyi iftar sofralarımızda bir araya getirdik. Vakıflar sadece geçmişten bugünlere ulaşan camiler, medreseler, hanlar, hamamlar değil, aynı zamanda toplumsal değerlerimizi, manevi değerlerimizi dimdik ayakta tutan iyilik, merhamet ve dayanışma ruhudur. Bu sofralarda yemek sadece bir paylaşım, yemek bir yemek paylaşımı değil, kardeşliğin pekişmesi, gönüllerin buluşması, aynı zamanda ecdadın ruhunun şad edilmesi demektir.
Kurduğumuz bu iftar sofralarımıza bazen bir yaşlımız, bazen bir özel bireyimiz, bazen bir yolcumuz, misafirimiz geldi. İftar sofrasını onunla paylaştık.